H T Koç'tan hepinize selamlar. Kasım ara tatilimiz geldi. on bir ve on ikinci sınıf öğrencilerimiz için bu haftayı nasıl değerlendirmesi gerektiği hakkında konuşacağız. Gelin sizlerle bu hafta neler yapmanız gerektiğini detaylıca konuşalım. Öncelikle on ikinci sınıf öğrencilerimiz hakkında konuşalım. Onlar bu haftayı T Y T depar haftası olarak kullanabilirler. Nasıl? T Y T'de şu ana kadar gelmiş oldukları yerlerin dışında bitirmesi gereken yerler fizikten, kimyadan, biyolojiden, matematikten, Türkçeden, tarihten, coğrafyadan, tüm derslerden hangi konuya kadar geldiler, hangi konuyu bitirmeleri gerekiyor. Bunları bir notlarını alsınlar. Almış oldukları notların dışında kitaplarında en az bir tane soru bankası olacak şekilde soru sayılarını belirlesinler. Bunun akabinde YouTube'a geçip YouTube'da bir tane sağlam playlist takip etsinler. Playlist'i önermek işine çok fazla girmek istemiyorum. Sana uygun olan hocayı kendin seçmen senin için daha yararlı olacaktır. Çünkü her hocanın hitabeti sana farklı gelebilir. Sen hangisi sana uygunsa onu seçmen daha iyi olacaktır. Playlistimizde seçtikten sonra plan yapmamız lazım. Bir haftada tüm T Y T'yi bitiremezsin. Ne yapmamız lazım? Seni süreç içerisinde on ikinci sınıf başladığında hem on ikinci sınıf dersleriyle beraber götürdüğünde seni zorlayacak konuları bu hafta bitirmen senin yararına olacaktır. Fizikten, kimyadan, biyolojiden ve matematikten seni zorlayacak olan konulara bu hafta yönel ve bu hafta o konuları bitirip en az bir tane soru bankasından da üstüne sorularını çöz. Çözemediğin soruların muhakkak doğrusunu öğren. Emin ol bu hafta senin için mükemmel geçecek. Şunu da unutmamak gerekiyor. Uyku saatlerimize de çok önem vermeliyiz. Yani bu hafta evdeyiz. Evde olmamızın getirmiş olduğu bir atalet durumu olmasın. Sabah saat dokuzda başlıyorsak akşam ona kadar çalışmalarımızı devam ettirelim. sekizden on bire ya da yediden on ikiye, ya bu sana kalmış bir şey. Hangi saat aralığında çalışıyorsan çalış ama planlı, düzenli çalış. Hangi derse ne kadar vakit ayırdın, kaç soru çözdün, bunların hepsini not al. Bir hafta sonra sen de kendindeki değişimin farkına varacaksın. Gelelim on ikinci sınıf öğrencilerinden sonra on birinci sınıf öğrencilerimize. on birinci sınıf öğrencilerimiz bir nebze olsun on ikinci sınıftaki arkadaşlara göre daha şanslılar. Çünkü önlerinde bir sene daha var. Ama bu bir haftalık süreçte onlara nacizane tavsiyem on birinci sınıfın bir tekrarını yapsınlar. Bunun yanında matematik, Türkçe ağırlıklı gitmeye özen göstersin. on birinci sınıfın şu ana kadar gelmiş oldukları konulara bir tekrar etsinler derim. Neden? Çünkü O B P'nin etkisi çok önemli. Bir de bunun ikinci sınavları var. Bu ikinci sınavlarda da iyi notlar alıp O B P'mizi arttırmamız bizim yararımıza olacaktır. Sizler de bu haftanızı düzenli bir şekilde planlayıp rakiplerinize fark atabilirsiniz. Ve en önemlisi kendinizi geliştirip istediğiniz hedefe düzgün bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Kanalımızı takip edip beğenmeyi unutmayın.